Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bebekle günlerimiz o kadar güzel geçiyor ki saatin nasıl geçtiğini anlamıyoruz evde. Evde zaten bizim saatimiz de yok. Takmadık duvara. Telefonlara da bakmaya bazen fırsat bulamıyoruz. Sonra diyorum ki Caner, aşkım şu anda saat kaç oldu? Diyor ki dört falan oldu. Oo diyorum, ne çabuk dört olmuş günler. Hemencecik geçiveriyor ve Miral'in de gerçekten çok güzel bir abla oldu. Sabah uyanır uyanmaz bebek aslan diyerek uyanıyor.
Bir de sabah kalkınca ilk çamaşırları toplamış ya. Şaşırdık biz, şaşırdık.
Seleyi aldı.
Seleyi almış getirmiş çamaşırların önüne.
Evet.
Hepsini indiriyor, atıyor içine.
Hepsini topladı, hiç bırakmadı.
Ay ya, benim kızım çok böyle güzel bir abla oldu.
Tabii.
Annesine de yardımcı bir abla oldu bu.
Tabii sorumlulukları arttı artık.
Sorumlulukları var ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi de sağlık ocağına gidiyoruz. Aslan'ı hem kayıt ettireceğiz hem de kontrolleri var arkadaşlar. E, topuk, topuktan da kan alınacak galiba. Kıyamam bebeğime. E, dün bayağı bir huysuzdu Aslan. Hiç uyumadı gündüz. Gece zor zar uyudu. Vallahi biraz zar zar zor uyudu.
Zor zar değil, zar zor aşkım. <laughs>
Birazcık böyle e, yorucu geçti bizim için. Ama keyifli, güzel. Yani böyle iki bebekle olmak gerçekten hani e, zor gibi görünse de güzel, keyifli anları da var tabii ki. E, şimdi gidiyoruz sağlık ocağına. Oradan da annemlere geçeceğiz arkadaşlar. Baba biliyorsunuz ki e, adak kesmişti aslan için. E, ve oradan bir de kurban eti almış galiba, değil mi anne? Ev içinde ayrıyetten.
Normal et almış.
Ha, normal et almış.
Adak aldı, dağıttılar onu dün.
Heh.
Bugün bir de evimize şey aldı, kuzu aldı.
Onun etleri dolaptaymış. İşte buzluğa atılması gerekiyormuş. Hem de onları hallederiz dedik.
Taze taze diyor, orada satılıyormuş böyle, kesip satılıyormuş.
Aynen.
Eve de aldı öyle dedim, eve de al.
Öyle. Öyle işte. Şimdi ilk önce sağlık ocağına, sonrasında da annemlere geçeceğiz inşallah. Anam ne güzel olmuş evin böyle görmeyeli. Perdelerine bakın arkadaşlar. Bayıldım. Bayağı sevdim perdeleri. Normalde annem sadece benimki gibi stor perde kullanıyordu.
Stor vardı.
Ama yani bir eve de perde yakışıyor ya Caner.
Bir de tamamen kapatmadım böyle.
Evet, şöyle yanlarda bırakmışsın.
Kıyılarda
Böyle çok güzel olmuş. Güle güle kullan.
öyle dursun diye.
Koltukta döşemiş annem. Vallahi bir, bir ara hastaydı biliyorsunuz. Bir hafta kadar biz görüşememiştik. O sırada böyle evde olduğu zamanları değerlendirmiş. Koltuğunu da döşemiş.
Sen mi yaptın bunu?
Koltuğumu döşedim. Bunlar çeyizimden de biliyorsun sen, hatırlıyorsun.
Sen mi kol kılıfını değiştirdin?
Evet.
Vallahi.
Boyasını ben yaptım. Daha buna eskitme atılacak. Kumaşlarını söktüm.
Oo.
Buralara bak zımbalarla böyle.
Şunu dışarı yaptırmaya kalksan kaç para tutar?
İki taneye üç buçuk istediler.
Üç buçuk. Evet.
Üç buçuk istediler.
Sen kaça mal ettin?
Ben üç yüz liraya mal ettim.
Ya arkadaşlar bu kadar kar koyulur mu ya?
Ya.
Bak bir de bir tane de şurada.
İki tane.
İşte tam bitmedi diyorum.
Ya vallahi biz artık şey olduk ya, üretici, herkes üretici oldu.
Üret, üretmek çok güzel. Üretmek çok güzel.
Bir tek buralarına şey geçireceğim işte böyle e, raptiye değil, böyle dönekli böyle şeyler, ipler satılıyor.
Raptiye gibi mi? Raptiye değil. Ha, anladım, anladım.
Su taşı diyorlar. Onlardan geçireceğim.
Anne, bu zamlar vallahi herkes usta yaptı, ben sana.
Allah şahane.
Aynen, aynen.
Evet.
Baksana annemi ya yarın gel şurada bir tane koltukçu aç, kılıfçı aç. <laughs>
Vallahi becerdim yani ilk denememde bakın yastıklarını bile böyle kendim makinede diktim yani buralarını.
Çok güzel olmuş ya.
Güzel olmuş.
Şaşırdım senin yaptığına.
Evet.
Evet, rengi de güzel, mavi. Bu moru kaldıracaksın mı anne şunu?
Onu kaldıracağım, ikisini koyacağım. Sadece işte buralara eskitme atılacak. Cila çekilecek.
Hı hı. Cila çekeceğim.
Bir de bu kıyıları yapılacak. E senin doğum girince kaldı.
O daha biraz daha bekleyecek onlar.
Ben de böyle bıraktım yani.
Biraz daha bekleyecekler.
Biraz daha bekleyecek onlar.
Olsun, en azından şey yaptım yani yüzlemeleri. Bak arkasına bak.
Evet evet ya, en zorunu yapmışsın.
Bak arkasına bile bak.
Oo.
Bak. Buralara hep böyle su taşı geçecek.
Vallahi.
Bu zımpara şeyler kapanacak böyle.
Aslında sağlık ocağına götürdük. Topuğundan kanı alındı arkadaşlar. İşte genel bir sağlık durumuna da bakıldı. Çok şükür güzel, her şey yolunda. Miralinda da dolanıyor böyle. Kızım. Babasıyla bekledi dışarıda bizi. Bir çıktık dışarı, aslan aslan diyor ya.
Biz parktaydık Miray'la.
Evet, aa bak bak.
Dedesi aslanı ne yapıyor bak. Dedesi büyümüş mü iki günde?
Seviyor.
Maşallah.
Bir nazar duası oku baba oğlumuza, kızımıza. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Miralinda'nın ve ailemizin Mert Aslan'la ilk karşılaşma anlarını koymayı unutmuştum editlerken. Şimdi diyorum ki bu videonun arasında da karşılaşma anlarını sizlere göstereyim. Hem benim de karşılaşma anımı da görmüş olursunuz. Ve dayımız da geldi. Mert Aslan'ımızın ismi kulağına okunacak ezanla beraber. İnşallah ismiyle beraber vatana millete hayırlı bir şekilde uzun sağlıklı ömürleri olur. Oh, şimdi kahvemizi de bir içelim de sonrasında hemen kulağına ismi okunsun oğlumuzun. Eve geçeceğiz çünkü Miralinda'nın uyku saati geldi.
Evet. Uyku saati, gidelim artık.
Evde uyutalım, hem de ben çok fazla dolanmayayım değil mi? <laughs> O konuyla da ilgili konuşacağız bu arada. Eve geçince konuşalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Adım Mert Aslan olsun. Adım Mert Aslan olsun.
Gördün mü Caner'i, gördün mü?
Bakayım sana, bakayım sana. Oğlum, küçücük suratın senin.
Biraz şöyle çekelim. Bir seni de alacağım ama nasıl alacağım?
Ya.
Hepinizi bir.
Oh mis mis.
Nasıl tutacağım? Hangisini tutacağım?
Önce.
Evimize geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anda lohusalık döneminde de olduğumdan artık bir süre evden gelecek videolar. Geçen gün ben markete gittim. Instagram'da story attıydı Caner. Ben lohusalık dönemimi evde yürüyüş yaparak geçiriyorum. Bahçeye iniyorum. Sonra yakınımızda market var. Dedim ki evde yürüyeceğime gideyim markete kadar yürüyeyim. En azından bir iki insan da görmüş olurum. Çünkü hep evde olduğumuzdan insan sıkılıyor. Böyle bir insan yüzü görmek istiyor. Dışarı çıkmak, nefes almak istiyor. Neyse story atmıştık orada. Instagram'da paylaştık. Ay herkesler bana kızmış. Tuğba sen ne yapıyorsun? Lohusasın. Nereye gidiyorsun? Nereye ayaklan?
Ayı ayı ayı.
Nereye ayaklandın demişsiniz.
Ayı.
Çünkü kırk gün boyunca da evde yatanlarınız varmış. Ama ben ne bileyim, ben dolanıyorum ya arkadaşlar.
Ayı koy.
Dolanmak daha güzel. Teşekkür ederim anneciğim. Bana iyi geliyor yürümek arkadaşlar. Ama kırk gün boyunca da yatanlara saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten kesi acıları bayağı bir yüksek oluyor. Ama yatarsam da kendimi bayağı kötü hasta gibi hissederim. O yüzden yatmak yok, yürümek var arkadaşlar. Evet, şimdi Aslan'ın kıyafetlerini ayarlıyorum. Biliyorsunuz ki daha önce de söylemiştim, birçok kıyafet Miralinda'dan kalan kıyafetlerdi.
Ne?
Ama hepsi de büyük büyük. Bizim oğluş minnacık, küçücük. O yüzden çok büyük geldiler. Artık büyük büyük de giydiriyoruz yani. Çünkü bir iki haftaya kadar kendini toparlar, hemen büyür. Yeni aldığım kıyafetler de küçülür. O yüzden böyle şimdi yine bir derleyip toplayayım dedim kıyafetleri. Selenin içerisine yerleştiriyoruz bu arada. O yüzden de çok çabuk dağılıyor Miralinda, hele ki bulursa. Bütün kıyafetler yerde oluyor. Bana yardım eder misin anneciğim? Dağıtmadan böyle. Sen bana kıyafetleri ver, ben katlayayım içine. Olur mu?
Hı?
Aslan da uyuyor şimdi. Evet Aslan. Sonra akşam bahçeye inelim mi Mira hep beraber? Akşam ama. Hava serinlesin öyle. <laughs> Ay her yere dağıttı arkadaşlar ya. Anneciğim birazcık bana ver. Teşekkür ederim anneciğim.
Hop.
Hop tamam.
Hop.
Oh tamam.
Hop hop.
Hop hop.
Taşım.
Ver annem şapka.
Taşım. Taşım.
Tamam annem.
Benim.
Oh.
Anne bak anne.
Annem, annem çok tatlı bir şey. Annem dökeceğiz şimdi. Oh yarasın. Şifalar olsun. Bardaktan mı su içiyorsun?
Anne bak.
İç bakalım biraz daha.
Bak. Anne bak
Oy. Selelere yerleştirdim güzelce ama bakın Miralinda. Anneciğim dağıtma lütfen. Artık Aslan'a da bir oda alma vaktimiz geldi. Ben kendimi Ben kendimi iyi hissettiğim zaman inşallah gidip bir alalım bebek odası Aslan'a da. Böyle olmuyor arkadaşlar. Ne nerede de göremiyorsunuz. Katlar altta kalıyor çünkü. Annem.
Senin bir kırkın çıksın da gider alırız aşkım.
Değil mi aşkım? Kırkımı atlatayım. Gidelim beraber alalım. Zaten yirmi günde de anca yapılır. Ha, ne olacak?
Ha, daha onun yapılma süreci var.
Yapılma süreci var daha.
Oo, doğru.
Yani bir süre böyle idare edeceğiz anneciğim. Hepimiz uyumuşuz arkadaşlar. Yeni kalktık. Miralinda, Mert Aslan, evdeki tüm aile.
Ben uyumadım, ne yalan söyleyeyim.
Uyumadın mı?
Hayır.
Ana ben sana uyudun zannettim.
Ben de başınızı bekliyorum. Çocuğun biri uyanır, bir şey olur.
Onlar da uyudu vallahi.
Ay ne güzel oldu, ne iyi geldi ya. Şimdi mutfağa girdik. Bugünün menüsünde ne var anne, ne yapıyoruz?
Size çıtır tavuk yapacağım. Böyle yumurtaya bulacağım. Galeta ununa.
Hı.
Kızartacağım. Biraz da patates kızartacağım. Siz bunu yiyeceğiniz. Ben de sabahtan yemek yaptım kendime.
Bugün et kesti ya.
Böyle
Bugün etleri kesti, onları yiyecekmiş. Kuzu eti.
e, ben severim kuzu etini böyle. Kavurdum. İçine bir tane soğan, domates, biberle böyle türlü gibi yaptım. Ama benim çocuklar öyle yemezler. Muhakkak kasaptan alınacak. Ya ben anlamadım ya. Yani bu adak değil, bir şey değil. Eşim böyle yarısını kuzunun almış. Buzluğa koydu. Dedik yani loğusa yemek yaparız, yeriz, içeriz. Yok.
Ben kuzu etini yiyemiyorum arkadaşlar. Bana kokuyor ya. Size de öyle geliyor mu? Dana eti daha güzel. <laughs> Yani kuzu eti de güzel ama kokusu biraz ağır olduğundan o yüzden yiyemiyorum. Biz de böyle çıtır tavuk yiyeceğiz işte.
Ben de çok severim vallahi. Ben onu yiyeceğim. Bunları da böyle tavuk. Çıtır tavuk.
Sen ne yapıyorsun barmen?
Miralinda kahveci oldu. Hadi anneciğim bir iki tane şekersiz kahve, bir tane şekerli. Şeker orada diyor.
Leğeni bulmuş. Aslanın çamaşırları vardı, asıldı. Çevirmiş, tabure yapmış.
Anne. Ay üzüm kompostası da yapıyor annem.
Loğusa menüsü mü bu oluyor bu?
Bunu yapmadan önce ben suyun içine güzelce yıkadım. Ondan sonra kabarmışlar bayağı bir. Biraz şeker. Tarçın da ilave edelim. Tuğba'ya süt yapar bu komposto.
Olur. Heh.
Biraz da tarçın ilave et.
Atayım şimdi değil mi anne?
Heh. Kaynasın. Üzümlerin bayağı suyun içinde durunca kabarmışlar.
Hop.
Tamam, yeter.
Karpuz kavun da aldık gelirken bakın. Oh, İnşallah tatlı çıkarlar böyle. Kavun da bir değişik kavun böyle kırlangıç kavunu mu derler anne bunun ismine?
Vallahi normal yerli kavun onlar.
Çünkü biliyorsunuz kır, kırlangıç.
Kırk ağaç diyorlar onlar.
Kırk ağaç. Normalde yuvarlak sarı alıyordum ya hep.
Onlar sera oluyor.
Öyle mi?
Evet.
He, esas kavun bu. Annem sen de ne söylesem tekrarlıyorsun. Kavun kavun. Bu arada Caner ekmek niyetine de pide yiyecekmiş.
Bunları yapmıştık ya arkadaşlar, buzluğa atmıştık.
Buzluğa atmıştık böyle.
Bunu hemen fırında ısıtıveriyorsun, süper oluyor.
Mikrodalgada.
Mikrodalgada.
Mikrodalgamız. Oo, kırmızı. Bakalım tadı nasıl?
Bunun karpuzun çirkin çıkma ihtimali yok ki.
Yok mu?
Bizim mahallenin karpuzusu bu Özkanlar'da.
Ha.
Hep iyi çıkar yani.
Oo, çok
Oo, işte karpuz, gerçek karpuz bu. Aldık, geçen gün aldınız.
çok güzel.
Pazardan da herhalde. Yok ya, karpuz değil, hiç yiyesi gelmedi.
Evet, hiç tatlı değildi.
Bu biraz daha pahalı oluyor ama inanılmaz güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Ay, mis gibi koktu.
Ver bakayım bir tane Losa'ya. Losa'ya ver, Losa'ya önce.
Önce kızıma.
Ay, önce kızıma.
Önce prensesime.
Önce ona, değil mi annem? Tut yavrum.
Tut, tut, tut.
Oh.
Ham yap annem.
Oo, ye bakalım.
Ham yap annem.
Turşu yok, bitti. Annesi buna turşu al.
Aa, Allah seni ne yapmasın. Alırım aşkım. Beni mi çekiyordun sen?
Evet bak, turşu turşu diyor çocuğun.
Yemeklerimizi hazırladık. Miralinda başladı bile. Çıtır tavuğu çok seviyor. Yanına da patates kızartması. Tavuk.
Tavuk diyor ya.
Değil mi annem? Tavuk. Afiyet olsun sana. Soframız da böyle arkadaşlar. Annemin de şurada kuzu yemeği var. Allah anne çok güzel gözüküyor ama keşke biz de yiyebilseydik de.
<laughs> Çok güzel vallahi.
Kokuyor ya. Evet, sana afiyet olsun. Bize de afiyet olsun böyle. Eline koluna da sağlık. Mirakuş. Beğendin değil mi? Ee, en sevdiği.
<laughs> Ya.
Kim geldi annem? Kim bakıyor sana?
Bebek.
Kardeş. Ay delirdi delirdi.
Vereyim orada cüp cüp yapacağınız mı?
Ay nasıl istiyor?
Al, al tut. Tut.
Anne, anne yapma anne.
Tut. O istiyor.
Ha, at diyor Allah'ım, olur mu annem?
O da bakınıyor vallahi, bakınıyor.
Evet ya, kurban olurum ben ona. Şimdi biz bahçeye indik arkadaşlar. Sulama vaktimiz ve aşağıda güllerimiz vardı. Onları budayacağız. Mira, biz nereye geldik annem? Bahçe, bahçe. Günde on defa neredeyse bahçeye iniyoruz arkadaşlar. Sıcak soğuk fark etmiyor. Buraya indiğim zaman huzur buluyorum ki bahçe işleri beni hiç yormuyor. Zaten yaptığım bir şey de yok. Sadece şu anda sulama yapıyorum. Toprak ve su bana böyle enerji veriyor, mutluluk veriyor. Bütün ağrılarımı alıyor. O yüzden Miralinda'ya bakın. Hiç susuyor mu? Bahçe bahçe, o da sağ olsun, hep böyle iniyoruz sürekli olarak.
Hadi sula kızım. Hadi sula.
Şimdi Mira kuş bahçeyi sulasın. Sonra Caner güllerimizi budayacak. Biliyorsunuz biz aşağı garaja indirmiştik onları. Böyle kurudular ama alttan böyle dipten kestiğiniz zaman yeniden yeşerirlermiş. O yüzden bakalım inşallah onlar da yeşerirler budadığımız zaman.
Çiçekleri sula, çiçekleri.
He.
Çiçekleri bak bak nereden biliyor ama.
Evet.
Bak.
Benim kızım da çok seviyor suyu, toprağı. Çiçek. Luna da bizi izliyor Mira. O da bakın şurada. Tam şurada.
Mira kızım bak ağacı sula, bak ağacı. Bak ağaç var burada. Git o ağacı sula.
Hadi.
Evet onu sula. O da susamış.
Hadi.
<laughs>
Ağacımı yıkıyorsun sen.
Ağacın köküne dökeceksin kızım. <laughs>
Ay ya bu çocuk ne böyle?
Yapılıyor bu işler? Bana anlat önce bir.
Anlatayım aşkım. Böyle buradan kes bunu. Çünkü bak buraları hep kurumuş.
Buradan mı?
Evet. Şimdi kesince o yeniden verir. Aslında şöyle kesmek lazım. Kuruyan yerlerinden de ben böyle tazelensin diye. Bunu da mesela onu öyle kes.
O zaman şuradan keseyim ben.
Dikkat et. Bol dikenli. Gülü seven dikenine katlanırmış ya. Çok güzel.
O zaman bunu da böyle aynı hizadan keseyim.
Evet öyle kes.
Kolaymış.
Sonra bak evet onu da kes.
Zor değilmiş bu işler.
Heh.
Mira ne oldu kızım? Ne yapıyorsun?
Mira ne yapsın? Taş bulmuş. Allah yok bir şey, kalk. Düşe kalka büyüyeceksin. Bu güllerimizin de yerlerini değiştirmiştik. Bunları da böyle dipten keseceğiz. Kökü tuttu zaten de böyle dalları kurudu arkadaşlar. Bunlar da seneye verirler. Mira da durmuyor ya.
Allah.
Allah.
<laughs> Üstüme düşecek bu.
<laughs> Bu gül güzel oldu. Babalı kızlı ne güzel oturuyorsunuz siz öyle.
Artık eve girme vakti Mira.
Evet. Anam iki dakikada durduğu yerde durmuyor ki.
Taşları dağıttı ev.
Anam bakın bakın taşlarımızı dağıttı böyle. Buradan alıyor dağıtıyor. İlle bu hortumla oynayacakmış. Şu oyuncağı oynadı oynadı oynadı. Şimdi başladı hortumla oynamaya.
Ona yağmur yağıyor.
Ana yağmur yağıyor ya. Mira. Yağmur yağıyor annem. Is, ıslanacağız. Uçak, uçakları da çok seviyor. Hep gözü yukarıda, gökyüzünde. Hadi girelim içeri. Islanacağız yoksa. Vallahi bu yaz günü de yağmur ne iyi geliyor değil mi insana? <laughs> Ha, eve gitmek istemiyor bak küçük hanım. Hadi bebeği sevmeye gidelim.
Bebeğe bebeğe.
Bebeğe.
İki bebeğimizi de uyuttuk. Saatlerimiz on oldu. E bir kahveyi de hak ettik artık. Mira uyur ama Aslan öyle değil tabii ki. İki saatte bir emzirmem gerektiği için uyanıyor. Şöyle anne. Biraz döktüm gelirken ama.
Biraz dinleniyoruz böyle, iyi geliyor.
Hadi.
Kafa dinliyoruz. Çocuklar uyuyunca.
Zaten bir iki saatimiz var. Sonrasında Aslan Bey'imiz uyanır. Geceleri uykusuz, gündüzleri de biraz uyuyorum ama gündüzleri. Çocuklar uyuyunca hepimiz böyle bir yatıyoruz sırayla. Uyu.
İkisini denk getiriyoruz aynı saate ya, o yüzden iyi oluyor.
Evet. Sizlere de bugünlük burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.